Evet, bunların bu iddiaları bulunanlardan birisi. Yani dediğim gibi her New Age tarikatına üye olanlar böyle vahiyler aldığını iddia ediyorlar. Şimdi araştırmacı yazar kisvesindeki saptırmacılar da o vahiyleri aldığını iddia etmeye, bazıları subliminal olarak, gönderme olarak iddialarını ortaya koyuyor. Bazıları da açık açık söylüyor. Ama birazdan ileriki konuda ona da değineceğim. İkinci kişiliğimiz o zaten. Evet. Kimmiş bunlar? Saptırmacılar. İnanç kemirgenleri. Evet, Hazreti Zülkarneyn kamuflajına giren İblis Lucifer ya da cinlerden mi hannas vahiy fısıldamaları alıyormuş bunlar acaba? Öyle mi desek ki öyledir kesinlikle değerli dostlar. Çünkü Kur'an hiç kimsenin Hazreti Muhammed'den sonra hiç kimsenin vahiy alamayacağını beyan etmiştir. Neymiş efendim? Arıya vahyeden Allah bize vahyetmez mi? Etmez kardeşim. Sen fasıksın. Kur'an'ı inkar etmişsin bir kere. Kur'an'ı değiştirmeye geldim diyorsun resmen. Bu iddialarınla, bu yeni vahiylerinle. Yeni güncellemeler geldi. Berrak güncellemeler geliyor. <clears throat> Ne kadar berrakmış? Lucifer'in karanlık ışığı kadar berrakmış sizin bu güncellemeleriniz. Evet, siz New Age sapkınları her ay, hatta her hafta yani satanik revizasyon inançlar üretmekten bıkmadığınız için